Üç kez deprem bölgesine bizzat gittim. En son iki gün orada kaldım ve dün itibariyle de Elbistan ilçesine, Elbistan ilçesine gittik. Elbistan büyük bir ilçe ee, ve çok ciddi büyük kayıpların olduğunu üzülerek gördük. Bu kadar olumsuzluğun, bu kadar enkazın arasında böyle kalbimizi biraz rahatlatan, e, bizim de hemşehri olmakla gurur duyduğumuz Ömür Akkor'un Yeniden Hayat Lokantası'na da gitme fırsatı bulduk Elbistan'a gidince. Çorum gastronomisine verdiği katkılar nedeniyle kendisine Fahri Hemşehrilik Beratı vermiştik. Ve şu anda da bir görev addetmiş. Orada tek katlı bir kafe, orayı kiralamış. Orayı bir lokantaya dönüştürmüş. Ve günlük yüzlerce, belki binlerce oradaki çalışan, destek veren ekiplere başta olmak üzere Elbistanlı kardeşlerimize, depremzede kardeşlerimize yemek ikram ediyor. Biz Çorumlu hanımefendilerle organize olalım ve Çorumlu hanımefendiler o mahir parmaklarını bu sefer depremzede kardeşleri için harekete geçirsinler ve en güzel, Türkiye'nin en güzel su böreği olan Çorum su böreğini ve Türkiye'nin en güzel baklavası olan Ömür Akkor'un tesciliyle böyle bu baklavası olan has baklavayı en güzelinden biz üretelim. Oraya evet biraz un katalım, biraz yağ katalım, işte tatlısına biraz şeker katalım ama en çok da sevgimizi, gönlümüzü, yüreğimizi, vefamızı katalım ve gönlümüzden kattığımız bu sevgiyi, yüreğimizden kattığımız vefa ile beraber birleştirelim ve en kısa sürede bu bölgeye ulaştıralım dedik. Önümüzdeki haftanın menüsünü de ilan edelim buradan. İnşallah mantılarımız ve tarhanalarımızı da önümüzdeki hafta içerisinde göndereceğiz.